Ya da taktik dışı atarsan direkt atlatırım.
Burada bir yerdeydi, kaybettim tankı ya.
Açımız iyi, açımız iyi.
Aynen aynen.
İşaretledim, işaretledim. Çok
Aha vurdum bir tane, vurdum bir tane.
Markımda heli var. Bir de B.
7 adamın işi biterse benim bu yollarıma gelebilir mi?
Vuruyorum tam böyle kal, hiç bozma. Sen piyadeleri vur, tanka sıkma.
Tamamdır.
Mermi işlemez ona kanka. Mermi ona işlemez.
Tamam,
Şurada adamım var ya.
Altta piyade koşuyor bak. Aşağımızda piyade koşuyor. Onu vur.
Alifati gelmiyor.
60 yönünde. 60 yönünde.
Onayladım.
80'e düştü.
Sıkıntı yok. Tankı ben patlatacağım şimdi.
Markımda sonu kapalı heli var. Benim adamım radyo şu an.
Düştü orada.
Turuncu işaret.
Piyadeleri vurdum bak.
Karşımızda adam var sanki. 340'da adam gördüm.
Düşman tankı imha.
Mavileri mi atıyorsun?
Aynen. Tamam.
Anlaşıldı.
Yalnız tepe de çok güzel değil mi ya dayı?
Drone imha. Düşman drone'u imha edildi.
Yerimiz çok iyi burada ya.
Tepe çok iyi ya.
Aldı. Garip bir şekilde.
Son parça test.